Hı hı.
Vitamin eksikliklerimiz tahlillerimizde en belirgin özelliklerimizdi.
Hı hı.
Bunu üst seviyelere çıkartamıyorduk. Ev yemekleri yememiz, vitamin takviyeleri almalarımız, bunları asla anlayamıyorduk.
Hı hı.
Her tahlil sonucumuzda moralimiz bozuluyordu. Sonrasında kırmızı reçete dediğimiz ilaç ağrı kesicimiz vardı. Onun etkisini göremiyorduk. Kullanmamıza rağmen vücuttaki ağrılarımız gitmiyordu. Tabii ki vücudumuza uyuşukluk veriyordu.
Evet.
Asıl enerjimize dönemiyorduk.
Ben özellikle Abdülkadir Bey'in hani kollarını tam kullanamama durumunu belirtmenizi istiyorum. Çünkü öyle bir şey bana söylemiştiniz. Bunu siz kendiniz özetlerseniz daha güzel olur.
MS hastalığında sonra, yani ilk atağımdan sonra benim ellerimde kalıcı olarak uyuşma kaldı.
Evet.
Bu uyuşmadan dolayı ben işte yemeklerde kaşık tutarken ya da elimde bir şey taşırken bir anda bırakma ya da bir anda sıkma tarzı şeyler yaşıyordum.
Hı hı.
Güç zayıflığı çok fazla oluyordu. Çok fazla ağır kaldıramama. Yani özellikle size de örneğini verdiğimiz şey aslında benim çocuğum 6 aylıktı benim MS'im ilk başladığında. 6 aylık çocuğumu kucağımda gezdiremezken şu an 4 yaşında çocuğum. Yani o zamana göre çok çok daha fazla kilosu var. Ben 4 yaşındaki çocuğumu buradan yani evimden 3. kattan aşağı indiriyorum, yukarı çıkarıyorum. İşte mahallemizde gezdiriyorum. 2-3 sokak üzerimizde annemin evi var. Annemin evine kadar rahatlıkla götürebiliyorum. Eskiden
Yani bunu 4 yıldır yapamıyor muydunuz bunu? 6 aylıktan beri de çocuğunuzun büyüme sürecinde bunu yapamıyordunuz, doğru mu?
büyüme sürecinde yapamadım. Ama şu son 4 aydır yani çocuğumla en son havuza bile gittim yani.
Evet.
Beraber.
Harika. <laughs> Harika, süper. Çok güzel bir şeye vesile olmuşuz. Bu anlamda çok mutluyuz. Peki şimdi müjdeli habere gelelim. Hocam orayı izah edelim. Daha güzel bir müjdeli haberimiz var. Bunu da paylaşalım arkadaşlarla. Neden, ne oluyordu, ne olmuyordu, ne oldu? Bakalım beraber dinleyelim.
Yani ben MS hastası olduğum için bir ilaç kullanıyorum. Aubagio adında. Aubagio ilacı kullanıcılarına genellikle çocuk yapması tavsiye edilmez ve çocuğunun olması da çok muhtemel değildir aslında.
Hı hı.
Yani bunun için çocuk yapabilmek için ekstra bir tedaviye ihtiyaç vardır. Yani bu Aubagio ilacının vücuttan atılması gerekir. Bunun için de bir 15-20 günlük bir tedavi kürü uygulanır. Vücuttan atılır. Ondan sonra çocuk yapma sürecine geçilmesi tavsiye edilir. Yani bizim biraz sürpriz oldu bu konu.
Bu süreci yaşamadan <laughs> sahip olduk.
Yani bu süreçleri atlatmadan, hastanede yatmadan, hiçbir şekilde tedavi görmeden.
<laughs>
Ekstra tedavi olmadan
Aynen,
Evet.
şu anda kaç gün oldu hamilelik haberini alalı?
aynen öyle.
<laughs>
Bugün Cuma günü öğrendik. Aynen, Cuma günü öğrendik. Çok yeni.
Cuma günü öğrendik. Bugün 3. 4. günümüz geldi.
Dördüncü günümüz, evet.
Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar ürünler çok etkili. <laughs> Yani kullanırken dikkatli kullanın. Gördüğünüz gibi <laughs> sürprizlerle karşılaşmayın. Evet. Yani şu anda MS hastalığından dolayı kullandığı, Abdülkadir Bey'in kullandığı ilaç normalde çocuk sahibi olmalarına engel olan bir ilaçmış arkadaşlar. Ve ama şu anda One More ürünlerini 4 aydır kullanıyorlar ve tabii ki istiyorlarmış aslında ve böyle bir gönüllerinde bir istek varmış. Ama beklemiyorken bir anda şu anda kendilerinde bir hamilelik durumunu hanımefendi de gördük ve şu anda testleri yapıldı. 3 gün önce haber almışlar. Şu anda ikinci bebeklerini, ikinci çocuklarını dünyaya getirmek üzere bekleme sürecine girdiler. Artık onlar yeniden bir anne ve yeniden bir baba adayı. Tekrar yeni çocuklarını, ikinci çocuklarını kucaklarına almayı bekliyorlar yani. Efendim?
One More'la yeniden doğduk diyebilirim. Yeni düzenlerimiz
One More'la yeniden doğduk. Harika bir slogan oldu gerçekten. Çok başarılı bir slogan oldu. Çok çok teşekkür ediyoruz.
bilirim.
Samimiyetle paylaştığınızdan dolayı tüm herkese, tüm kullanıcılara. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ürünler çalışıyor. Bugün bu harika haberleri sizlerle paylaşmak istedik. Her toplantımızda farklı arkadaşlarımızla farklı sonuçları paylaşmaya her pazartesi devam ediyor olacağız. Bugün burada bugünle tamamlayalım.